Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda 30.000 kupa alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda 29.946 kupayız. 30.000 kupa olmamıza sadece 54 kupa kaldı arkadaşlar. Bu 54 kupayı da kitle kazanacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kiti 11 seviye yaptım. Maksimum seviye yaptım arkadaşlar. Aksesuarını aldım. Eşyalarını aldım ve yıldız gücünü aldım. Hemen oynamaya başlayalım arkadaşlar. Sizlerle beraber 30.000 kupa alacağız. Tek hesaplaşma giriyoruz arkadaşlar. Daha hiç oynamadım kitle. 0 kupayım. Bu yüzden botlar gelecek arkadaşlar. Bu videomuzda çok rahat bir şekilde 30.000 kupa olacağız sizlerle beraber. Hemen çalıdan ilerleyelim arkadaşlar. Şurada Eve var. Eve'yi rahatça alalım arkadaşlar. Güzel. 3 yükümüz oldu arkadaşlar. Şunu da alalım. Çok güzel. Şurada bir Pearl gördüm arkadaşlar. Rosa var. Alır mıyız şunu? Şöyle üstüne atlıyoruz. Çok iyi. Rosa'yı aldık arkadaşlar. 3 savaşçı kaldı. Şöyle hemen Sam'in üstüne atladık. Çok iyi. Arkadaşlar teke tek kaldık. Şöyle onun da üstüne atlayalım. Çok iyi arkadaşlar. Mükemmel. İlk maçımızı kazandık. Hemen tekrar oynaya basalım. Arkadaşlar Kit bence oyunun en iyi karakteri olabilir şu anda. Larry ve Lawrie de geldi. O da çok iyi. Ama Kit ondan bir tık daha iyi bence. Özellikle güç küpü aldığı zaman çok güçlü oluyor. Çünkü yıldız gücünde o özellik var arkadaşlar. Güç küplerinden %200 daha fazla güç kazanıyor Kit. Hemen üstüne atlayalım şöyle. El Primo'nun. Çok iyi. İki yükümüz oldu arkadaşlar. Şunları da alalım. Nita burada. Nita'nın da üstüne atlayalım. Arkadaşlar Kit'in en sevdiğim özelliği şu üstüne atlaması. Rakibin üstüne atlaması. Rakibi etkisiz hale getiriyor arkadaşlar. 3 savaşçı kaldı. Şurada kim varmış? Bull varmış arkadaşlar. Bunu da çok rahat bir şekilde alırız. Şöyle aksesuarla gizlendik arkadaşlar.
Çok iyi. Arkadaşlar görüyorsunuz güç küpü aldığı zaman çok güçlü oluyor. Çünkü yıldız gücünden dolayı yıldız gücünde güç küplerinden %200 daha fazla güç kazanma özelliği var arkadaşlar. O yüzden güç küpü kazandıkça ki çok fazla güçlü oluyor arkadaşlar. Bu yüzden rakip tanımıyor yani.
Don't start believing.
Hemen şu yükümüzü alalım. Koltuğu alır mıyız? Çok iyi. Koltuğu aldık arkadaşlar. Hemen şu yükü de alalım. Rosa var şurada. Hemen Rosa'nın üstüne atlayalım. Çok iyi. Brock'un da üstüne atlayalım arkadaşlar. Görüyorsunuz mükemmel bir karakter arkadaşlar. Efsane. El Primo var. Onun da üstüne atlayalım. Süper. 9 yükümüz oldu arkadaşlar. Şurada kim var? Şunu da alırız çok rahat bir şekilde. Çok iyi. Arkadaşlar 39 kupa yaptık bile. Bakalım kaç kupa olduk? 29.985 kupa olduk arkadaşlar. Tek hesaplaşmadan devam edelim. Sadece 15 kupa kaldı arkadaşlar. 30.000 kupa olmamıza. Bir sonraki maçımıza geçtik.
Sorry, got caught up in the moment.
Şurada Sam var. Şu yükü alalım biz. Çok iyi. Arti gel buraya. Şöyle görünmez olduk arkadaşlar. Çok iyi. Artıyı aldık. Gel buraya. Çok iyi. Üstüne atladık arkadaşlar. Süper. 4 yükümüz oldu.
I'm a cat. Of course I win.
6. yükümüzü de aldık arkadaşlar. Şurada kim var? Kim bu? Rosa. Rosa'nın üstüne atlayalım arkadaşlar. Ona çok rahat bir şekilde alacağız. Süper. 9 yükümüz oldu arkadaşlar. 10.'yu da alalım. Şurada El Primo var. Bir vuruşluk canı var arkadaşlar. Süper. Yine birinci olduk arkadaşlar. Ve 15 kupa kazandık.
Be here.
Arkadaşlar görüyorsunuz tam 30.000 kupa olduk ve efsanevi star hediyesi geldi. Şöyle kupa yoluna giriyoruz. Efsanevi star hediyesi geldi arkadaşlar. Şöyle videoda açalım efsanevi. Açalım arkadaşlar. Video özel efsanevi star hediyesi. Basıyoruz arkadaşlar. Açmak için dokun diyor. Dokunuyoruz arkadaşlar. Ne geliyor? Spike. Spike'ın kostümü geldi arkadaşlar. İyidir. Güzel. Gerçi bizim Spike'ın kostümü vardı ama neyse. Önemli değil. Kundakçı Spike'ımız vardı. Arkadaşlar biz oynamaya devam edelim. Biraz daha kupa kasalım. Ve sonra videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Vay be, 30.000 kupa olduk arkadaşlar. Oo, gerçek rakipler geldi. Çok güzel. Şimdi daha zevk alarak oynayacağız arkadaşlar. Şurada bir tane daha kit var.
Did I smell tuna?
Hemen bir aksesuarımızı basıyoruz. Hop. Çok iyi. Kiti aldık arkadaşlar. Şurada Larry ile Lowry var. Çok iyi. İki yükümüz var arkadaşlar. Hemen şu güç yükünü de alalım. Şunu da aldık mı 4 yükümüz olacak arkadaşlar. Larry ile Lowry'yi çok rahat bir şekilde alacağım arkadaşlar. Bana biraz müsaade versin. Hemen üstüne atlayacağım. İzin vermiyor arkadaşlar. Biz de başka rakiplere gideriz. 4 savaşçı kaldı arkadaşlar. Hemen üstüne atlıyoruz. Çok rahat bir şekilde aldık arkadaşlar. Arkadaşlar Larry ile Lowry gerçekten çok sıkıntı bir karakter. Yani insanın göz açtırmıyorlar arkadaşlar. Sadece bir tane aksesuarım kaldı. Şöyle aksesuarımı basayım. Nerede acaba? Nerede acaba? Şuradaymış arkadaşlar. Hemen üstüne atlıyoruz. Alır mıyız? Çok iyi. Aldık arkadaşlar. 600 canla kurtardık. Arkadaşlar sadece botları yenmiyoruz. Gerçek rakipleri de yeniyoruz. Yani sıkıntı yok. Larry, Lowry tanımayız. 11 seviye kitimiz var bizim. Bu el sadece 3 tane Larry ile Lowry var arkadaşlar. Güzel. Hemen şu iki yükümüzü alalım. Bizi gördü arkadaşlar.
Nerede bu yükler? Nerede bu yükler? Bir tane şurada var arkadaşlar. Seri şekilde şunu almamız lazım. Çok iyi. Çok iyi. Şunu da aldık arkadaşlar. Şunu da aldık. 3 yükümüz var. Süper. 4 yükümüz oldu arkadaşlar. Leon kaçtı arkadaşlar ya. Tüh. Tam Leon'un üstüne atladık ki Leon kaçtı. Sıkıntı yok. 5 yükümüz var. Bu el yine birinci olacağız arkadaşlar. Göreceksiniz. Şöyle bir üstüne atlar mıyız? Çok iyi. Leon elimizden kurtulamaz arkadaşlar. İmkanı yok yani. 7 yükümüz oldu arkadaşlar. Haydi bakalım. Diğer iki savaşçı nerede? Oo, Miko ile Janet kalmış. Çok kolay arkadaşlar. Rahatça alacağız. Bir tane aksesuarımı basayım. Hop. Janet'i kaçırdık arkadaşlar ya. İnanılmaz bir acemilik. Süper. İki vuruşta aldık. Bir aksesuarımızı basalım. Görünmez olalım. Şöyle Miko'nun üstüne atladık mı kazandık arkadaşlar. İmkanı yok arkadaşlar. Alamaz bizi. Çok iyi. Yine birinci olduk arkadaşlar. Üst üste bayağı bir kazandık.
Don't start believing.
Tam 30.030 kupamız var. Arkadaşlar son karşılaşmamıza geçelim. Sonra videoyu sonlandıracağım. Bence güzel bir video oldu. Hem kitle kupa kasma videosu oldu hem de 30.000 kupa olma videosu oldu. Oo! Arkadaşlar tam 8 tane Larry ile Lowry var. 2 tane de kit var.
Really?
Bakalım nasıl bir karşılaşma olacak. Bir aksesuarımızı basalım. Şu kiti alır mıyız? Çok güzel. Kiti aldık arkadaşlar.
I'm a cat.
Geriye kaldı 6 tane Larry Lowry, bir tane de ben kaldım arkadaşlar. Şöyle hemen bir üstüne atlayalım. Şunu alalım arkadaşlar. Oha! Bizi aldı arkadaşlar. Canı 660. İlginç. Son maçımızda kazanamadık. Bir tane daha maçımıza girelim arkadaşlar. Bu sefer kazanacağız inşallah. Yük almadığım için güçsüz oluyor arkadaşlar. Yük aldığım zaman Kit gerçekten durdurulamaz yani. Hiçbir karakter Kit alamaz. Yük almamız lazım.
Bir aksesuarımızı basalım. Şunu alır mıyız? Çok iyi.
Making everyone else look good.
Aldık arkadaşlar. 3 yükümüz oldu.
Well done.
Bu sefer Larry ve Lawrie'yi avladık arkadaşlar. Elimizden kurtulamadı.
And I love it.
Şunu da alalım. Güzel 5 yükümüz oldu. Süper. 6. yükümüzü aldık. 7. yükümüz. 5 savaşçı kaldı arkadaşlar. 9. yükümüzü aldık. Şurada Janet var. Janet'ı alırız kolay şekilde.
Feline frenzy.
Çok iyi. Arkadaşlar 80 can bıraktım.
Mark my claws.
Janet sen ineceksin ve sen alacağım. Hoppala çok iyi. 3 savaşçı kaldı arkadaşlar.
Live, love,
Hemen şunu bir alalım. Süper. Tekte aldık arkadaşlar.
You aren't kidding around, are you?
Bizim elimizden kurtulamayacak maalesef. Bir ultimde olsun biteceksin sen. Zaten 17.000 canımız var arkadaşlar. 14. yükümüzü de aldık. Bizi almasının imkanı yok yani. Şöyle üstüne atladık. Tek vuruşta ölecek arkadaşlar. Süper. Birinci olduk arkadaşlar. Ve 96 kupa olduk. Arkadaşlar bence çok güzel bir video oldu. Sizlerle beraber 30.000 kupa olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın.